Ben bu kuzusu vuracağım.
Ne oldu?
Bu balıkçılarla araba alma muhabbetleriyle boş yapıyor.
Bakayım hemen.
Var mı bir şeysi?
Şey diyor, ben adamı tanıyorum, çağırayım, buluşayım, isterseniz gelin tarayın amına koyayım diyor.
Olur. Olur.
<laughs> Buradayız.
Anası kaşarlar burada mı? Burada orospu çocuğu.
Alo buradayız. Ne diyeceğim sana bak, sabah olan muhabbeti anlatıyorum. Bir saat önce falan oluyor bu. Biz bir depo açtık. Onu da bakalım iyi dedik. Ee, tam o işlerle uğraşacağız. İşimiz gücümüz boşta. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bir tane tweet geldi. Bu balık parasıyla mis gibi de aldım. Kıskançlıktan çatlayın yanın amına koyayım falan diye. Ben de şey yazdım buna cevap olarak. Ama böyle çok onunla alakalı değil. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği yazdım. Bak bu kadar. Başka hiçbir şey yazmadım. Şöyle bir cevap geldi. Direkt okuyorum. Dedi ki saygımızdan abilerimize bir şey yapmıyoruz. Saygımızı bozarsak çok abiyi bozarız yazdı.
Aşkına.
<clears throat> Ben de dedim ki heh,
Ben de diyorum ki... Ha. Söyle söyle. Söyle lan.